Bugün sizlerle birlikte Minecraft yeni sürümünü oynuyoruz. Arkadaşlar benim zaten oynuyordum. Yani arkadaşlar şöyle bir şey var ki ben bir dünya oluşturmuştum. Dünya girdim. Arkadaşlar o dünya sıfır. Fazla ağaç bile yok. Ben yaratıcıya geçtim diyeyim. Hayatta kalma oynuyordum. Girdim. Arkadaşlar dedim ki içine girince bir baktım her yer bomboş. Ben dedim ki buraya ben bir köy yapayım. Yani şehir yapayım ki güzel videolar çekeyim. Arkadaşlar ne zamandan beri video çekmiyorum. Çekeyim dedim. Ve geldim. Arkadaşlar yeni part. Part 1 yani. Part 1. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Girsin. Ana girmedi arkadaşlar. Hadi artık gir. Hadi be gir artık arkadaşlar, sinir oldum. Ha girdi. Oluştur. Tamam. Bakın arkadaşlar ben yapmıştım şuraya bir tane ev. Bir daha şöyle yanına bir tane daha. Şunları kıralım. 3. Evet arkadaşlar yapalım şöyle. Şöyle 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 koyalım. Çok güzel oluyor arkadaşlar. Yani bunlar köylü evi arkadaşlar bu arada. Arkadaşlar demişsiniz ki yorumlarda abla beton dünyanın devamı neden gelmedi? İşte bu yüzden gelmedi arkadaşlar. Uzun zamanlar beri ben bir video çekmiyorum arkadaşlar. O yüzden gelmiyor yani arkadaşlar. Ama geldi.
Part 5'te bitireceğim. Bu Part 5 miydi? Ha, part 4'tü, part 4'tü, pardon arkadaşlar. Arkadaşlar benim bazen kafam karışıyor da. Arkadaşlar birazcık bayağı ben bazen kafam çok karışık. Ne dünya çeksem. O yüzden yani beni aldırış etmeyin. Part 4'te bitireceğim ha burada. Part 5, Part 4'te bitireceğim. Ay konuşamadım be artık. Ay. Part 4'te bitireceğim arkadaşlar. Bu arada söyleyeyim. Ay tamam. Arkadaşlar maden bile yapacağım arkadaşlar. O derece. Li la li la orkalero orkala ballerina cappuccino cappuccino. Aa. Hemen kapısını da şöyle yanlarına şurayı kıralım. Hı. İki tane köylü evimiz oldu. Şöyle şuraya iki tane daha. Arkadaşlar bir de şöyle bir soru sormuşsunuz. Abla Toca Boca'da neden öyle sıkıcı şeyler söyle, sıkıcı şey çektin diye sormuşsunuz. Arkadaşlar ben o zaman birazcık arkadaşlar çok sıkılmıştım. Zaten biliyorsunuz Alpay Ulubaş kanalını. Onunla bir videomuz var bizim Minecraft'ta. Arkadaşlar ben bunu çekeceğim diye o yüzden bu kadar şey oldum yani. Nasıl desem öyle oldu diyeyim. O yüzden bu kadar sıkıcı oldu yani arkadaşlar. O yüzden Toca Boca o yüzden bu kadar. Arkadaşlar ne yapayım? Gizliyi bulamadım da o yüzden. Böyle çekeyim dedim. Arkadaşlarım videosuz kalmasın diye. Bunu çektim yani.
Ama arkadaşlar beton dünya istemişsiniz. Beton dünyayı size yapacağım, tamam. Ama başka bir bu yeni sürüm olduğu için güncelledim arkadaşlar ben bunu. Liri li la li la orkalero orkala ballerina cappuccino cappuccino ay. Çok güzel oldu. İkinci ev de üçüncü ev. Şuraya da bir tane. Arkadaşlar şu keşke ama keşke şu hani creeper'lar var ya, onlar da öyle yanabilse. Arkadaşlar benim onlar çok sinirimi bozuyor ya. Niye yakmalı? Olmamış onu çok merak ediyorum yani. Koyalım. Evet şimdi canavar girmesi için. İlk önce bir camlarımızı biz yapalım, değil mi? Arkadaşlar şu evi de bitireyim. Ondan sonra videoyu bitireceğim. Çok uzun oldu. O yüzden ben şu evi bitireyim diye ettim. Mesela meşalelerini de koyalım. Şöyle şöyle, şöyle hızlı bir şekilde. Tamamdır. Dışarıda koyalım.
Tamamdır, bitti. Şurada arkadaşlar.